Ama Süleyman Soylu meselesinde bence Süleyman Soylu son derece hazırlıklı sadece kendisi de değil yanında olan ekip de sadece profesyonel danışmanlar anlamında değil asker ve sivil bürokrasinde de olanlar dahil veya işte bir takım siyasi hareketlerin bazı parçalarının da ıı, arkasında olduğunu tahmin etmek zor değil. Ama sonuçta bir iktidar kompozisyonu içinde çünkü her ne kadar sadece Erdoğan'ı görüyorsak da var olan durum tek başına ne Erdoğan iktidarıdır ne de AK Parti iktidarıdır. Herhalde artık kimsenin buna itirazı yok. Yani formal anlamda koalisyon protokolleri falan olmayabilir ortada ama ıı, MHP'nin de asker ve sivil bürokrasinin ya da devletçi dediğimiz ya da ulus devletin geleneksel kodlarını savunan ve taşıyan kadroların yeniden ağırlıklı olduğu ve bir biçimde iktidarın da zihnen de fiilen de ortağı olduğunu söylemek mümkün. Soylu bence bunu bir kere daha somutlamış oldu kamuoyunun gözünde. Ama son derece profesyonel yani siyasi maharet ya da siyasi o parti içi ya da iktidar içi güç dengeleri, güç gerilimleri içinde hani benim içeriden kulislerine sahip olmadığım bütün o labirentlerdeki dönen numaralar içinde ise şunu söylemek mümkün ki istifa etti ama geri çekildi. Yani evet Erdoğan'ı da çok dellendirmeden hani kelime içinde ya da o gerilimi yukarıda tutmadan gayet yeniden bir sükunete kavuşturdu ama bir yandan da artık orada bir parmak izi var. O parmak izi nedir? Bugün ülkeyi yöneten zihni koalisyon içinde soylu ve temsil ettikleri de bir ortaktır. Bu fiilen öyle midir, böyle midir, bu bakanlık burada, bu görev alanı şurada mıdır? Ayrı tartışma o tarafını anlamam ama ziyatsi zihniyet anlamında bu koalisyonda bir şeydir, hani aktördür.